B4FM makinelerinde ayak yüksekliğini ayarlama. P harfine basılı tuttum. Şifre istedi. 2017 yazıyorum.
Ekle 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 ek ek ekle ekle sola kay ekle sola sola ekle ekle.
S yapıyorum. 136 nolu parametreye geliyorum.
Sağa kaydır ekle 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 ekle. Eksik sağa kaydır ekle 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 ekle.
S yapıyorum. içine geliyorum. 2009 yazıyor. Bu aslında encoder'ın dilimi. Buradan düşürüyorum.
Sola kay sola kay eksik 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 eksik.
Mesela 500, 400 derece düşürdüm.
Kaydet.
S yaptım, P yaptım. Tekrar P yaptım, çıktım. Şimdi ayak yüksekliğini görebilirsiniz. Bakın az kalktı. Şimdi tekrardan yükseltiyorum.
Parametre modu. Ekle sola sola ekle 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 ekle. Kaydet.
Daha yüksek kalktı.